Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, neden kaliteli videolar üretemiyorum? Neden iyi videolar çekmiyorum? Neden izlemiyor? Arkadaşlar, neden izlemiyor? İlk arkadaşlar, parola. Apple kimlik parolası. Babamın üzerine kayıtlı. Ve iCloud şifremi de hatırlamıyorum. Babam da hatırlamıyor. Bak gördün, bak. Deneyeceğim. Hesap kapalı. Birçok deneme yaptım. Sonra hesap kilitlendi. Gördün. Güvenlik nedeniyle hesabınızı sıfırlamak için iForgot sayfasını ziyaret edin. Bak. Gördün. İşte ben de bundan bahsediyorum. iCloud şifremi hatırlamıyorum. Ondan sonra babam eski numarasına kayıttı. O da yanlış. Şimdi ben ne yapacağım? Yani o yüzden sırf onun için FC Mobile yüklemiyorum. Yeni neydi? Uygulamalar falan yükleyemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yükleyemiyorum. Yani hiçbir şey yüklemiyorum ya. Yani bak gördüğünüz gibi bu var. Ondan sonra bu var. Bu var. Hani var da var, anlatabiliyor muyum? Ama oluyor mu? Olmuyor. Yükleyemiyorum. Yüklenmiyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela bir tane ne yükleyeyim? Bir şey yüklemem lazım. Ne yüklemem lazım? Ne yükleyebilirim? Ne yükleyebilirim? Instagram. Yüklendi mi? Hayır. Bu kadar basit bak. Bu sefer de yazıyorum. Ne çıkacak iyi izleyin. 1986 yazdım ya. Bak. Hesabınız kilitlendi. Direkt bu yazı çıkıyor. Sonra telefon numarası diyor. 0 532 311 22 27 87. Ama oluyor mu? Olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey olmuyor. Yüklemiyorum. Instagram yok, CapCut yok, FC Mobile yok. Yani hiçbir şey yok. Adam akıllı video çekemiyorum.
Telefon olsaydı baya güzel video çekiyordum. Telefon baya iyiydi. Ama var mı? Yok, maalesef yok. Benim telefonum vardı. Mis gibiydi. Video çekiyordum. CapCut yüklüyordum. FC Mobile vardı. CapCut özellikle kullanıyordum ama tablette hiçbir şey yapamıyorum. Tablette hiçbir şey yapamıyorum. Ve o yüzden hem izlenmiyor hem de kaliteli video olmuyor. Umarım anlamışsınızdır. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.